Günümüzde stresi tanımlamak için tek bir tanım bulunmamakla birlikte genellikle memnuniyetsizlik ve gerginlikle ilişkilendirilir. Hemen hemen her şey stres yaşamamıza neden olabilir. Fakat daha ayrıntılı bakacak olursak stres kaynakları, bireysel stres kaynakları, çevresel stres kaynakları ve örgütsel stres kaynaklarından oluşmaktadır. Bireysel stres kaynaklarının içerisinde kişilik, aile ve yaşam değişimleri yer almakta. Çevresel stres kaynaklarında çevre şartları, ekonomik sorunlar, toplumsal ve kültürel değişmeler, siyasi ve politik belirsizlikler yer almakta. Son olarak örgütsel stres kaynaklarında ise işin kendisi, iş yükünün fazla olması, olumsuz çalışma koşulları, iş güvenliği, işle ilgili rol belirsizliği ile rol çatışmaları ve kariyer sorunları yer almakta. Kişinin stresli durumla karşılaştığında kendi kendine ürettiği ve çevresinden gelen taleplerin üstesinden gelebilmek için geliştirdiği bilişsel ve davranışsal çabalara stresle başa çıkma denir. Stresle başa çıkma, problem odaklı başa çıkma ve duygusal odaklı başa çıkma olarak ikiye ayrılmakta. Stres yönetimi ise stresle başa çıkmak ve yaşam kalitesini arttırmak için stres yaratan durumu ya da duruma verilen tepkilerin değiştirilmesini amaçlamakta.